Yıl milattan önce 490. Maraton Ovası iki büyük devletin karşılaşmasına şahit oluyor. İki tarafta dünyanın kudretli imparatorluklarından. İki tarafta korkulan devletlerden. Pers Generali Datis, askerlerinin çokluğundan dolayı kibirli bir şekilde ordusunu gözlemliyor. Yunanlıların hantallığına güvenerek okçularından emin bir şekilde bakışlarını Yunan ordusuna çeviriyor. Atinalılar ise neredeyse kaybedecekleri kesin olan bu savaşa bütün umutlarını bağlamış, vatanları için girişecekleri bu kanlı mücadeleye hazırlanıyor. Derken iki tarafında savaş boruları çalıp hücuma geçiliyor. Bu videomuzda maraton koşularının isminin geldiği yere, milattan önce 490 yılına gidiyoruz. Maraton Muharebesi, Yunanistan'a 1. Pers saldırısı sırasında milattan önce 490 yılında Plataea'dan gelen destek birliğiyle takviye edilmiş Atina kuvvetleriyle General Datis kumandasındaki Ahameniş ordusu arasında Maraton Ovası'nda gerçekleşen bir muharebedir. Muharebenin detayları ise şu şekildedir. Tarihçi Herodot'a göre Ahameniş İmparatorluğu M.Ö. 522 yılından itibaren sınırlarını hızla genişletmiş, izleyen 30 yıl içinde Med, Babil, Lidya ve Mısır krallıklarını yenilgiye uğratarak topraklarını istila etmişti. Pers kralı 1. Darius, M.Ö. 500'lerin sonlarında İskit topraklarının önemli bir bölümünü istila ettikten sonra ordusunu Trakya'ya çevirdi. Muhtemelen imparatorluğun batı sınırlarında bir zayıflık hissetmişti. Bu zayıflığı gidermek için ordu İstanbul Boğazı'nı geçerek Trakya topraklarında ilerlerken donanma da Tuna Nehri girişine yelken açtı. Seferin sonunda Trakya kabileleri boyun eğdirildi ve Makedonya Ahameniş İmparatorluğu'nun bir müttefiki olmak zorunda bırakıldı. İmparatorluk M.Ö. 500 yılı civarında hala çok dinamik ve son derece yayılmacı bir imparatorluktu.
Diğer yandan hakimiyeti altına almış olduğu halklar da o derecede ayaklanma eğilimindeydiler. Ayrıca 1. Darius tahtı meşru sayılmayacak yollardan ele geçirmişti ve hükümdarlık süresinin önemli bir kısmı da bu tarz ayaklanmaları bastırmakla geçirmişti. Yunanlılarla ilişkisi de bundan sonra başlayacaktı. Milattan önce 500 yılında Pers satrabı Artafernes ve Milet tiranı Aristogoras'ın bir Yunan odasına yaptıkları ortak bir istila girişimi başarısızlığa uğraması fitili ateşledi. İstila girişiminin başarısızlığa uğramasından Aristagoras sorumlu görüldü ve Artafernes Aristogoras'ı Milet tiranlığından azletmeye karar verdi. Fakat ondan önce davranan Aristagoras tiranlığı bırakarak Milet'te demokrasi ilan etti. Diğer İyon kentleri de Milet'i izleyerek Pers sarayınca atanmış olan kralları devirip demokrasiye geçtiler. Pers sarayınca atılmış olan kralların görevden uzaklaştırılması açık olarak Pers hakimiyetine bir başkaldırıydı. Bu durumda Pers sarayının harekete geçeceğini bilen Aristagoras, Yunanistan anakarasına gidip belli başlı Grek kent devletlerinden yardım istedi. Fakat sadece Atina ve Eretria yardım etmeyi kabul ettiler. Sonuç olarak Atina ve Eretria, İyon ayaklanmasına destek olarak İonya kıyılarına 25 triemeden, yani 25 savaş gemisinden oluşan bir görev kuvveti gönderdi. İyon kuvvetleriyle birleşen bu kuvvetler doğrudan bölgenin Pers satraplığı olan Sard'a yürüdüler. Kentteki Pers kuvvetleri baskına uğradı. Artafernes emri altındaki kuvvetlerle aşağı kenti bırakıp iç kaleye çekildi ve orada savunmaya geçti. İyon, Atina ve Eretria kuvvetleri dış kaleye geçerek aşağı şehri aldılar. Fakat bu arada aşağı şehirde yangın çıktı. Ancak seferin bütün kazanımı bu kadardı. Geri çekilen İyon ve Atina kuvvetleri izleyen Pers kuvvetleriyle Efes yakınlarında muharebeye girmeye zorlandı. Burada gerçekleşen Efes Muharebesi'nde ağır bir bozguna uğradı. Girişim bir yandan başarısız olmuş, diğer yandan da Atina'nın 1. Darius'un düşmanlığını kazanmasına yol açmıştı. Darius her iki kent devletinden de intikam almaya yemin etmişti.
Milattan önce 490 yılında ikinci bir donanma ve ordu deniz aşırı sefer için Yunanistan üzerine gönderildi. 1. Darius'un bu seferi önceki seferleriyle karşılaştırıldığına göre daha küçük çaplı bir seferdi. Bu kuvvetlere bir Med amirali olan Datis ve 1. Darius'un kardeşi aynı zamanda Sart satrabı olan Artapernes'in oğlu General Artepnes komuta etti. Bir önceki seferde yaralanan Mardonius, bu yaralanmaların süregelen etkilerinden dolayı komutan olarak atanmamıştı. Seferin amaçları Kiklad adalarını Pers etki altına alanına almak, İyon ayaklanmasının hemen öncesinde Pers kuşatması altında başarıyla direnmiş olan Nakşa'yı fethetmek ve ardından Yunanistan'a çıkarak Atina ve Eretre'yi Pers sarayına bağlamaktı. Ege Denizi'ndeki adalarda büyük bir direnişle karşılaşılmadan ele geçiren Persler Eretre'ye saldırdı. Pers ordusunun Eretria kuşatması ilk 6 gün boyunca başarı sağlanmadı. Fakat 7. gün birkaç kent sakininin ihaneti sonunda kent düştü, yakılıp yağmalandı. Katliamlardan kurtulan kent halkı 1. Darius'un emri gereği imparatorluğun uzak bir bölgesine zorla iskan edilmek üzere gönderildi. Ardından ordu yeniden yüklenen Pers donanması Atina'ya saldırmak üzere Atina'nın güneyine doğru ilerledi. Bu sırada Atina ordusu Kalimakos'un kumandası altında Maraton Ovası'na yürümüş ve Pers ordusunun Yunanistan anakarası içlerine doğru ilerlemesini engellemek için ovanın iki çıkışını da Pers ileri harekatından önce tutmuştu. Ordu kent dışına çıkmadan önce Atina'nın en ünlü atleti Pipes, Sparta ordusunun yardım için gelmesini istemek üzere Sparta'ya gönderilmiştir. Ne var ki bu ünlü atlet Sparta'ya ulaştığında Sparta'nın önemli bir ulusal festivali olan Karnia sırasıydı. Ona Sparta ordusunun kutsal barış dönemi olan o günlerde savaşa gidemeyeceği anlatıldı. Sparta geleneğine göre ancak bir sonraki dolunayın doğuşundan sonra savaşa izin vardı. Filipides gittiğinin 3. günü yaklaşık 450 kilometre mesafe kat ederek geri dönmüş, bunları anlatmış ve Sparta takviye kuvvetinin mümkün olan en kısa sürede yardıma geleceğini bildirmiştir. Bu durumda Atina'nın takviye alması için en azından 10 gün geçmesi gerekmektedir. Herodot'un verdiği bu bilgiden yola çıkan astronomlar Sparta ordusunun yola çıkabileceği tarihi hesaplamışlardır. Bu da gerçekte savaşın olduğu 12 Ağustos günüdür. Sürenin sonuna kadar Atina kuvvetleri geçidi tutmak, dayanmak zorundaydılar.
Gerek Atina halkının gerekse askerlerin moralini oldukça yükselten bir gelişme ise Platea'nın 1000 hoplitten oluşan bir kuvveti Atina'ya göndermiş olmasıydı. Platea kısa bir süre önce komşu kent devleti Tebai'nin baskısı altında Atina'dan yardım istemişti ve bağımsızlığını kazanmasını bir bakıma Atina'dan gelen bu kuvvete borçluydu. Bu yüzden dolayı bir iadeyi ziyaret yapması gerektiğini düşündü ve Platea kuvvetleri Atina kumandanlığının muharebe alanına ulaştı. Pers ve Atina müttefik orduları Maraton Ovası'nda kamp kurup 5 gün boyunca hareketsiz kaldılar. Atina kampının kanatlarından biri ovanın kuzeydekine göre daha küçük olan bataklığa oldukça yakındı. Diğeri ise ağaç kazıklarından oluşan bir setle korunuyordu. Bu şekilde savaşsız geçen her gün bir bakıma Sparta desteğini yakınlaştırıyordu ve Atina kuvvetlerinin lehineydi. 10 Yunan general ve başkumandan Kalimakos'tan oluşan Atina Savaş Konseyi bir strateji belirlemekte zorlanmıştı. Orduda Kalimakos dışında 10 generalin oyları eşit olarak bölünmüştü ve karar Kalimakos'a kalmıştı. 5 general Pers kuvvetlerinin sayı üstünlüğünden etkilenerek saldırıya geçmekten kaçınmaktayken diğer 5 general derhal saldırıya geçmesi görüşündeydi. General Miltiades da saldırı yanlısı olan grup içindeydi. Bu durumda karar General Kalimakos'un oyuna kalmıştı. Miltiades, Kalimakos'un karşısında savaştan yana olmayı ateşli bir şekilde savundu ve ikna olan Kalimakos sayesinde savaş konseyinde savaşma kararı çıktı. Atina tarafı 10.000 hoplitten muhkemdi. Pers tarafı ise pek çok tarihçiye göre değişmekle beraber ortalama 250.000 kişiydi. Bu 250.000 kişi, 250.000 kişi okçular, piyadeler ve süvarilerden oluşmaktaydı. Muharebe. Muharebe öncesinde iki ordu arasındaki mesafe Herodot'un ifadesiyle 8 stadyon, yani yaklaşık 1,5 kilometre kadardı. Normalde Yunan savaş taktiği olan falanks, düşman hatlarına ağır ve temkinli bir yürüyüşle yaklaşır. Fakat Miltiades koşarak ya da hızlı bir yürüyüşle yaklaşılmasını emretti. Nitekim Herodot, Atinalıların iki ordu arasındaki mesafeyi geleneksel savaş çığlıklarını atarak koştuklarını dolaylı olarak ifade etmiştir. Ancak Ancak tüm mesafenin koşularak aşılmış olduğu pek makul kabul edilemez. Hoplitlerin tüm ağır zırhlar altında uzunca bir mesafeye koşmaları hiç de kolay değildir. Daha makul olan Pers okçusunun menzil alanı 200 metreye yaklaşana kadar yürüyüş yaptıkları, bu mesafeden itibaren koştuklarını kabul etmektir. Herodot, düşman hatlarına koşarak yaklaşmak şeklindeki bu saldırı tarzının Grekler tarafından ilk kez uygulandığını ileri sürmektedir. Neden olarak da ilk kez çok sayıda okçu bulunduran bir düşman kuvvetiyle karşılıyor olmasıydı. Ve bu savaş planıyla şafakta Atinalılar hücuma geçti. Hoplitler yağmur gibi yağan Pers oklarını zırhları üzerinde çın çın öterken günümüzdeki topçu baraj ateşi altında ilerleyen piyade gibi ama etkilenmeksizin ilerlediler. Göğüs göğüse gelindiği ilk anlarda uzun mızraklarını Pers silahlarının etki alanı ötesinde kullanabildiğin avantajından fazlasıyla yararlandılar. Falanksın Pers hatlarına ilk çarpışında ön sıradaki birçok Pers askeri yere serildi. İlk hoplit sırasındakilerinin bazılarının mızraklarının kırılması da falanks saldırılarında sıradan bir durumdu. Diğer taraftan bakıldığında bu saldırı tarzı Pers ordusu için tam anlamıyla beklenmedik bir saldırıydı. Atina kuvvetinin okçu ve süvari birlikleri olmadan, üstelik sayıları azken ileri doğru koşuya kalkmaları Perslerin gözünde ölümcül olabilecek derecede çılgıncaydı. Sayıları azdı ve ne okçuları ne de süvarileri vardı. Atinalılar ve Platealılar tolgaların, zırhların ve geniş kalkanların pek çoğunu koruduğu ok yağmurunu geçip Pers hatlarına saldırdılar. Pers saflarında ise Atinalıların ok yağmurundan etkilenmeden, saldırı hızından bir şey kaybetmeden üzerine gelmesiyle bir panik ortaya çıktı. Bu panik safların dağılmasına yol açtı. Atina kanat kuvvetleri Pers kanatlarını geriye doğru baskılayarak hızla ilerledi ve zayıf Atina merkezi karşısında daha rahat tutunan Pers merkezini sarmaya başladılar. Esasen zayıf bırakılan Grek merkezi önce direnen, daha sonra yüklenen Pers ve Saka askerleri tarafından geri atılmaya başlanmıştı. Aristides ve Temistokles'in askerleri ovadan gerideki vadiye doğru itildiler. Bu arada Kalimakos'un kumandasındaki sağ ve sol kanat ise kaçan Persleri izlemek yerine iki kanattan hareketle merkezi arkadan sarmaya başlamışlar ve saldırmışlardı. Kanatlardaki Atina ve Platea birliklerinin Pers merkezi üzerine kapanmaya başladığını gören Temistokles merkeze müdahale etti. Adamlarını canlandırıp çark ettirerek tüm güçleriyle Pers ve Saka askerlerine saldırdılar. Bunun üzerine Pers merkezi de çözüldü ve gemiler yönünde kaçmaya başladılar. Bu merkezi tanımayan bazı Pers askerleri ise bataklığa doğru kaçmaya başlayıp bu bölgede boğuldular.
Fakat muharebe bununla bitmiyordu. Yenilen Pers gemileri bir umutla savunmasız Atina'ya doğru gitmeye başladılar. Bunu öğrenen Atinalı askerler hızlı bir yürüyüşle Atina'ya döndüler. Bu sırada ünlü koşucu Filipides, Maraton Ovası'ndan Atina'ya kadar 40 kilometre koşmuş ve Atina'ya zafer haberini verdikten sonra ölmüştür. Bu olayla günümüzdeki maraton koşularının temeli atılmıştır. Bu haberi Atinalılar aldıktan sonra Perslere karşı savunmaya hazırlanmışlar. Ama ondan önce Miltiades ve Temistokles'in hoplitleri yetişmiş ve Persler Yunanistan'dan kovulmuştur. Bu savaşın tarihteki önemi büyüktür. 1. Darius bu savaşla birlikte umutları çökmüş ve buhran yaşamış ve oğlu Serhas'a verdiği en büyük vasiyeti Yunan adalarını fethetmek olmuştur. Atina'nın ise diğer Yunan devletleri arasındaki prestiji ve itibarı da artmıştır. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.